Bizim Menekşe köyümüzde çok sevdiğimiz bir aile dostumuz var, Emine abla. Onlar hayvancılıkla uğraşıyorlar. Kahvenin annesinin hiç sütü gelmedi. Hani ellerinde çok fazla vardı ve teker teker ilgilenemeyecekti. Ondan sonra bakar mısın dedi. Bakarız dedik. Aldık bahçeye koyduk falan, öyle bir şey yok. Gerçekten hani evde bizle beraber yaşıyor. Kesinlikle. Zaten evde bizim kedimiz de var, köpeğimiz de var. Onlarla beraber takılıyorlar. <laughs> Evet. İlk zaten geldiğinde böyle çarpık çırpık küçücük bir şeydi.
Ha, yani.
Ama hani bir kedi köpek gibi dışkısı kokmadığı için hani bilmem, bence kedi ve köpekten daha kolay. Yani gerçekten kolay. Sütle zaten, evet, sadece sütle, uzun bir süre sadece sütle. Son herhalde bir 3 haftadır, 4 haftadır, yani bir aydır en fazla. Ispanak, maydanoz. Zaten bunları sevdiği için kendinden geçiyor. Koyayım mı bir tane daha? Kahve benim yanımdayken hiçbir sorun yok. Ama eğer benim yanımda değilse komple apartmanı inletiyor. Beni annesi zannediyor. Çünkü eve gelmesiyle benim koynuma girmesi bir oldu zaten. Eve akşam geldi köyden. Biz yıkadık, hani kuruladık. Ondan sonra zaten bezini bağladıktan sonra o gün bugün benimle yatıyor yani. 3-4 aydır benimle beraber uyuyor. Bizle beraber iş yerine geliyor. Yer. Onu da yer. Ne bulsa yiyor çünkü. Düzenli olarak filmlerimiz, dizilerimiz, onları izliyoruz beraber. Ondan sonra bana eşlik ediyor. Bazen çok yaramaz oluyor. Evde tabak bırakmıyor, bardak bırakmıyor. Böyle gözünün içine bakarak alıyor ve hani böyle o kadar hızlı bir hayvan ki aslında. Hani böyle anında hani hayır kahve dememek kalmadan yerde kırılıyor. Evin bahçesinde kahveye özel ayrı bir ev yaptırıyoruz. <laughs> Böyle yuvarlak, çok tatlı. Pembeye boyayacağımız, üstünde kahvenin evi yazacak. Duvarlarında kahvenin fotoğraflarının olacağı bir ev, yani kendi evi olacak. Böyle penceresi falan. Köpek zannettik biz o keçi mi? Ondan sonra koyun mu? Hayır kuzu. Keçi mi? Hayır kuzu. Ay yerim lafı olmuyor mesela kahveye. Hani yemeğin alınıyor. <laughs> Ama gerçekten öyle.
Kedi köpek beklerken ben <laughs> kuzuyla karşılaşınca şaşırdım biraz açıkçası. Ama çok tatlı ya. Vallahi yalan yok. Bayağı tatlı.
Daha önce görmüş müydün böyle bir şey?
Daha önce yani bu şekilde görmemiştim <laughs> ama normalde gördüm, evet.
Değil mi? Değil mi?
Beni tanımadın mı? Köyün aşağısında oturuyorum ya. Hatırlamadın mı?